Siyasal alanda eski Yunan felsefesi, Arap düşüncesine 9. yüzyılda El-Kindi ile girmişti. Eflatun'un ve Aristo'nun eserlerinin Arapça çevirilerinden yararlanan El-Kindi, devlet yönetimiyle ilgili bir düzine risale yazmıştı. Bununla birlikte İslam uygarlığında siyaset felsefesinin kurucusu olarak Farabi bilinir. Farabi, devlet felsefesi ile ilgili temel düşüncelerini Fisul Armadani, Medine-i Fadıla ve Kitap es-Siyaset başlıklı eserlerinde ortaya koymuştur. Bu eserlerde devleti Aristo gibi uzuvcu bir yaklaşımla ele almış ve nasıl insan vücudu belli organlardan oluşuyorsa,çeşitli düzeydeki toplumların da belli organlardan oluşan bir yapıya sahip olduklarını iler sürmüştür. Farabi bu konuda Eflatun'un Cumhuriyeti'nden esinlendiği anlaşılan beş tabakalı bir erdemli şehir Medine-i Fadila tablosu çizmiştir. Bu siyasal birimin başında bir filozof hükümdar bulunacak. Eğer böyle biri yoksa devleti ya bir grup ya da kanun ve gelenekleri iyi bilen biri yönetecektir. Toplumun tabakaları birbirlerine sevgiyle bağlı olacaklar ve toplumun yönetimine adalet ilkesi egemen kılınacaktır. Farabi, devlet hayatıyla ilgili ilkeleri sayarken ilk olarak adaleti belirtmekte ve adalet toplum mensuplarının paylaştıkları bütün iyi şeylerin başında gelir demektedir. Burada prenslerin aynası geleneğini oluşturan, Doğu felsefesiyle eski Yunan siyasal düşüncesini birleştiren temel bir ilkeyle karşı karşıyayız.